Merhabalar, ben Münibe. Ee, biraz size şimdi kendimden bahsetmek istiyorum. Kendi oyunculuk serüvenimin nasıl başladığından, nasıl gerçekleştiğinden, hangi süreçlerden geçtiğinden bahsetmek istiyorum. Kendimi bildim bileli sanatın dallarıyla ve okumaya karşı çok özel bir ilgim vardı. Ve lise yıllarından itibaren tiyatroyu keşfetmeye başladım. Bir lisenin spor salonunda izlediğim Gogol'un Bir Delinin Hatıra Defteriyle birlikte bir anda içimde bu işi yapmaya dair çok güçlü bir istek hissettim. Ve bu yola baş koymaya başladım. Bunun için İstanbul'a gelmem gerekiyordu. Konservatuvar sınavlarına hazırlanmaya başladım ve İstanbul'a geldim. Özel bir okulda tiyatro eğitimimi tamamladım. Ardından da konservatuvarda modern dans bölümüne girdim. Dans ve tiyatronun ortak noktalarının olduğunu keşfedip bedenimde derinleşmenin iyi bir fikir olacağına inandım. Ve ardından da yine başka bir özel okulun e, ileri oyunculuk yüksek lisans programına katıldım. Öğrencilik yıllarından itibaren e, bu iki alanda da bir yandan ders vermeye başladım. E, şu anda da eğitmenlik hayatımın on ikinci yılını dolduruyorum. E, ve üç farklı kurumda dans ve e, oyunculuk eğitimleri vermeye devam ediyorum. Birçok yaş grubuyla çalışma fırsatım oldu ve birçok insanla karşılaşma fırsatım oldu. İcra ettiğiniz alanda aynı zamanda eğitmenlik yapmak sizi çok besleyen ve çok destekleyen ve enerjinizi artıran bir şeye dönüşüyor. Birçok tiyatro oyununda yer aldım. Sinema, televizyon, reklam ve seslendirme deneyimlerim oldu. Şu anda da son iki sezondur Hayatımın Bilgisi adını verdiğimiz tek kişilik bir oyunda oynuyorum. Size biraz bu ekibin parçasından, parçalarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu ekip çok kolektif ve gönüllü bir ekip. Neredeyse ben hariç bütün e, emek veren, çalışan herkes özel sektör çalışanı. Buradan da şuna varmak istiyorum. Hayatınızı daim ettirmek için yaptığınız iş her ne olursa olsun gönül verdiğiniz, sevdiğiniz, neredeyse hobiniz haline gelmiş ama e, icra edecek alan, kanal bulamadığınız, e, sevdiğiniz işleri yapmanın her zaman yolları ve e, kaynakları bir şekilde var. Buna ulaşabilirsiniz. Ve oyunumuz şu anda da İstanbul'un çeşitli alternatif sahnelerinde seyirciyle buluşmaya devam ediyor. Buraya kadar size geçtiğim süreçlerden ve eğitim yolculuğumdan bahsettim. Şimdiden sonra birazcık da detaylara girelim. Herhangi bir sanat dalında derinleşmek istiyorsanız her şeyden önce şunu bilmeniz gerekiyor. İlgi alanlarınız neler, öncelikleriniz, e, hayat koşullarınız, e, hayatla ve kendiniz aranız arasında nasıl bir ilişki kuruyorsunuz bu belirliyor. Ve asla şunu unutmamanız gerekiyor.
E, bu birçok sanat dalı için de geçerli ama oyunculuk için özellikle geçerli. Asla normlara uygun bir işiniz olmayacak. Ve asla e, sadece iş olarak göreceğiniz bir işiniz olmayacak. Sadece para kazanmak odaklı e, çıkacağınız bir yolculuk olmayacak. Eğer böyle düşünüyorsanız bu oyunculuk değil. Ben her zaman meraklı, kendisini e, araştırmaya düşkün, insan potansiyelini merak eden bir insan oldum. Ve e, birazcık da yaptığım işler ve seçtiğim yollar bu isteğin ve merakın etrafında kuruldu. E, bu işi yapmadan önce, yapmaya başlamadan önce içinizde çok güçlü bir istek ve arzu hissetmeniz gerekiyor. O dürtüyle karşılaşmanız gerekiyor. Herhangi bir mantıklı nedenlerden ötürü çok yola çıkılabilecek e, tercihler değil. E, özellikle sanat. E, bir derdiniz olması gerekiyor. Kendinizle ilgili, hayatla ilgili, sistemle ilgili ya da bir e, beklentiniz olması gerekiyor. Bu para da olabilir. Bu e, idealist bir düşünce de olabilir. Her şeyden önce neyin peşinde olduğunuzu biraz anlamanız gerekiyor. Onun dışında da potansiyelinizi gerçekleştirmek ve açığa çıkarmak için ve onunla ne yapacağınızı anlamak için yollarınızı belirlemek, belirlemeniz gerekiyor. Bunun için hayat koşullarınızın uygunluğunu belirlemeniz gerekiyor. Bunun için e, neye, nerede ve kiminle ihtiyacınız olduğunu belirlemeniz gerekiyor. E, tabii ki her zaman e, doğru insanlarla karşılaşmak ve şansınızın yaver gitmesi de çok önemli. Her alanda olduğu gibi oyunculukta da bu çok önemli. E, biraz şansımızı da kendimiz yaratıyoruz açıkçası. Oyunculuğun temel malzemesi insan olduğu için e, dünyada insanı anlamaya dair birçok e, dalla haşır neşir olursunuz. İşte psikoloji, felsefe, e, politika, beden, entelektüel olarak da bir doyuma ulaşırsınız. Çok okumanız gerekir, çok araştırmanız gerekir ve bunların hepsini zaten çok e, isteyerek ve çok keyifle yaparsınız. E, dolayısıyla kişisel olarak e, çok beslendiğinizi ve kişisel gelişiminize ne kadar e, yardımcı olduğunu da gözlem, gözlemleme şansınız olur. Ve aynı zamanda e, dünyayı anlamak, insanı anlamak, varoluşu anlamak e, konusunda yardımcı olur. Ve e, insan ilişkilerinizi düzenler. E, eğer gözlemlediyseniz birçok kurum ve şirketin zaten kendi içerisinde tiyatro toplulukları olduğunu ya da bu değeri çalışanlarına katmak için kendi bünyelerinde eğitimler ya da workshoplar düzenlediğini görmüşsünüzdür, tanık olmuşsunuz. E, oyunculuk sadece yetenek meselesi değildir. Emek ve sabır ister, çaba ister. E, o yüzden bir yıldız mı olmak istiyorsunuz yoksa bir e, anlatıcı mı, sanat işçisi mi olmak istiyorsunuz? Buna da karar vermeniz gerekiyor. Bunların her ikisini birlikte de olabilirsiniz, ayrı ayrı da olabilirsiniz. E, farklı zamanlarda farklı şekillerle de yaşayabilirsiniz. Bazen hmm, Yıldız olmak sizin tercihiniz olmadan gerçekleşebilir ve ne kadar yıldız kalacağınızı da bilemeyebilirsiniz. Ama bir anlatıcı olmayı seçmek, bir sanat işçisi olmayı seçmek bir e, aynı zamanda hayat tercihi olarak belirlemiş oluyorsunuz aslında. E, biraz da bu tercihler meselesine o zaman değinelim. E, oyunculuk yapmak istiyorsanız aslında ilk akla gelen üç tercihiniz var. Bir, ben oyuncu olmak istiyorum. İki, e, ben e, oyunculuğu deneyimlemek istiyorum. Ya da ben oyunculuk sayesinde hayatıma bir değer katmak istiyorum. Bu ilk akla gelen üç tercihinde kendi içlerinde farklı eğitim süreçleri, farklı gereklilikleri var. Ben oyuncu olmak istiyorum diyorsanız o zaman kendinize birçok kritere bakmanız gerekiyor. Potansiyelinizi farklı değerlendirmeniz gerekiyor. Yaşınızın ne olduğu, hayatınızın hangi noktasında olduğunuz çok önemli hale geliyor. Eğer iş hayatına atılmadıysanız o zaman oyuncu olmaya karar vermek gerçekten de çok büyük ve bütün hayatınızı kaplayacak bir serüvene başlamak demek oluyor. Büyük bir eğitim sürecine hazırlanmak demek oluyor. Kendinizi bu işe adamak demek oluyor. Ve bunu severek ve bütün zorluklarını da zaten e, göze alarak kabul ediyorsunuz. Eğer ben e, oyunculuğu deneyimlemek istiyorum diyorsanız o zaman koşullar biraz daha farklı oluyor. İş hayatına zaten atılmış olabilirsiniz. Zaten halihazırda bir e, işiniz olabilir. İşinizi seviyor, sevmiyor olabilirsiniz. Ama işinizi sevseniz de sevmeseniz de bunu da hala deneyimlemek için aklınızın bir köşesinde kalmıştır belki. Merak edersiniz. Televizyonda, ekranda ya da oyunlarda izlediğiniz oyuncuların nasıl hayatları olduğunu ve bu işin nasıl olduğunu merak edebilirsiniz. O zaman da yapacağınız şey çok daha kısa sürelerde, ee, kısa eğitimlerle, belki hobi kurslarıyla, bunlara da ayrı değineceğiz. E, oyunculuğu deneyimleyebilirsiniz, tadına varabilirsiniz. E, hayatınızı ne kadar değiştirip değiştirmeyeceği ya da oyuncu olarak devam edip etmeyeceğinize, işinizle beraber ne kadar götürüp götüremeyeceğinize süreç içerisinde kendiniz karar verirsiniz zaten. Ya da ben oyunculuk sayesinde hayatıma bir değer katmak istiyorum. E, bu tercihe de sonsuz saygım var. Çok e, özellikle çok değer verdiğim bir tercih. Halihazırda işiniz var, mutlusunuz, keyfiniz yerinde. Bu da mutsuzsunuz, okey, önemli değil. E, oyunculuğu deneyimleyerek aslında oyunculuk yapmayacaksınız. E, ama oyunculuk sayesinde hayatınıza bir değer katacaksınız. Yani aslında bir tür kişisel eğitim programı olarak da bakabilirsiniz buna. E, herhangi bir kursa yazılarak çok kısa sürelerde ve orada yeni insanlarla tanışarak e, o insanların bu işe nasıl baktığını, kendi potansiyellerini nasıl gerçekleştirdiğini, potansiyellerini nasıl açığa çıkardığını gözlemlemek ve başka insanlarla etkileşime girmek e, sizin hayatınıza ve yaptığınız işlere, insan ilişkilerinize birden zaten e, değer katacak ve büyük bir e, değişimde bunu hissedeceksinizdir.
E, bu değeri hayatınıza nasıl kattığınızla ilgili. Baştan beri bilirseniz eğer ben oyunculuk sayesinde hayatıma değer katacağım. Ben oyuncu, aslında oyuncu olmak istemiyorum. Yani bunu söyleseniz de kendiniz oyunculuk yaparken de bulabilirsiniz. Ee, o kadar değişkeni var ki, o kadar e, bilemeyeceğiniz rastlantılar ve tesadüflerle gelişebilir ki bir anda potansiyelinizin aslında tahmin ettiğinizden çok daha başka bir yerlerde olduğunu keşfedebilirsiniz. Hayatınız değişebilir, hayatınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Ee, bunun için karşılaşacağınız zorlukları göze alabilirsiniz ya da çok iyi bir araştırmaya girip, ki bu video ve bu program bunun için var, sizler için var. Peşine düşebilirsiniz. Şimdi biraz bu tercihleri biraz daha açalım. Yani hangi eğitimlerden geçmek gerekiyor? Biraz onlara değinelim. Mesela ben oyuncu olmak istiyorum diyorsanız ve hayatınızın başındaysanız zaten bir e, aile desteği, dışarıdan bir e, maddi destek göreceksiniz anlamına geliyor. En azından buna ihtiyacınız var. Belki de öğrenciyken çalışmaya da başlayabilirsiniz. Ki ben çoğu zaman öyle yaptım. Eğitmenlik zaten çok öğrenciyken başladığım bir iş haline geldi. Ee, oyuncu olmak istiyorsanız yapacak ilk şey e, Türkiye'deki ya da İstanbul'da diyeceğim ya da İzmir'deki ya da Ankara'daki konservatuar ya da e, dört yıllık lisans programı veren okulları araştırmak ve tercihinizi hangi okulda neye göre yapacağınıza karar vermek. Bu karardan sonra bu sınava hazırlanmak. Bu sınava hazırlanmak için de e, bir takım yerlere ve insanlara ulaşmanız gerekiyor. Konservatuvara hazırlık kursları var. Konservatuvara hazırlık eğitimi veren, e, hali hazırda zaten e, kamera önü oyunculuk ya da hobi kursları veren, oyunculuk üzerine çalışan kurumların aynı zamanda kendi bünyelerinde konservatuvara hazırlık kursları da var. Oralara ulaşabilirsiniz. Ya da birebir temasınızın olduğu, zaten e, kendi işini yapmakta olan, icracı olan oyuncularla çalışabilirsiniz. Tiyatro oyuncularıyla çalışabilirsiniz. Çok kolay ulaşabilirsiniz kendilerine. Ee, çok özverili bir süreç. Yani sınav aşaması da çok zor. Bir sürü insanla rekabet halindesiniz çünkü. Yani bu işi seçtikten sonra da aslında karşınıza çıkacak en büyük zorluk bu. Bir sürü insan var ve e, bu işi yapmak isteyen birbirinden yetenekli, birbirinden güzel, belki potansiyelleri farklı e, insan var. Bu durumda da şunu düşünmeniz gerekiyor. Sizi farklı kılan ne? Bu yüzden kendinizi ve kendi malzemenizi çok iyi anlamanız gerekiyor. Geliştirmek durumunda olduğunuz malzemelerinizi çok iyi görmeniz gerekiyor. Bedeninize iyi bakmanız gerekiyor. Entelektüel olarak kendinizi doyurmanız gerekiyor. Ee, iyi takip etmeniz gerekiyor. Dünyada neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor. Yani hem sanat anlamında hem e, politik anlamda farkında olmanız gerekiyor. Oyunculuk biraz da böyle çok multidisipliner, e, birçok disiplini aynı iç, içinde barındırabiliyor. Müzik, edebiyat, e, tiyatro, resim, e, dans. E, içine girdi mi hepsinin peşinden gidiyorsunuz aslında. Sonrasında da e, eğer ben oyunculuğu e, deneyimlemek istiyorum diyorsanız o zaman da başka koşullar var. Oyunculuğu deneyimlemek için, yani ben oyuncu olmak istiyorum ama hani bir bakayım bana göre mi değil mi diye anlamak için o zaman da e, başka yollar seçmek gerekiyor. Bunun için de hobi kursları var. Bir yıllık e, tiyatro eğitimi veren. Onlara katılabilirsiniz. Ya da e, kurs sistemiyle kamera önü oyunculuk veren e, kurumlar var ki ben bunlardan bir tanesinde çalışıyorum. E, sahne üzeri doğaçlama, kamera önü oyunculuk, ses nefes diksiyon dersleri veriyorum. E, böyle kurumlara ulaşabilirsiniz. Bu kurumlarda yani bir sürü kurum var. Peki ben bu kurumu nasıl seçeceğim, neye göre seçeceğim diyebilirsiniz tabii ki. E, dikkat edeceğiniz ilk şey eğitmenler kimler? Çünkü e, eğitmenlerin çoğu genellikle kendileri de oyuncu oluyor. Dolayısıyla çok hani oyuncu oluyor, illa ünlü olsun, yıldız olsun demek istemiyorum. Ama en azından bir kendi oyunculuk kariyeri olan, bu işte emek vermiş e, ve bir süredir de oyunculuk eğitimi veren e, insanlar olması gerekiyor. Ve daha sonra o kurumun web sitesinden, e, vizyonundan bile anlayabilirsiniz aslında. E, o kurum ne zamandır var? Kaç yıldır faaliyet gösteriyor? E, kendi yetiştirdikleri öğrencilerin iş bulma potansiyelleri nedir? Öğrencilerini destekliyorlar mı? E, başarılı öğrencilerin peşlerinden gidiyorlar mı? Ve sektörle bağlantısını. Çünkü eğer ben oyunculuğu deneyimlemek istiyorum diyorsanız, e, tiyatrodan ayrı televizyonu, sinemayı, reklamı, seslendirme dünyasını merak ediyorum demektir. Dolayısıyla e, ülkemizde eğer tiyatro yapmak istiyorsanız ve konservatuvardan mezunsanız şehir tiyatroları ve devlet tiyatroları gibi kadrolaşma imkanı olan ve daha düzenli bir işe sahip olacağınız alanlar var. Ama onun dışında e, sinema, reklam e, sektöründe işler biraz daha farklı ilerliyor. Biraz daha maddi olarak güvensiz ama e, dengesiz ama gerçekleştiği zaman da çok e, maddi manevi de tatmin eden alanlar. Orada da sektör giriyor işin içine ve yine tabii ki rekabet. Özellikle sektördeki rekabet e, tiyatro eğitimi sürecinde yaşadığınız rekabetten çok daha çetin. E, çok daha zor. O yüzden yine doğru insanları bulmak, doğru insanlarla karşılaşmak gerekiyor. Bunun için menajerler var, e, ajanslar var. Yani sizin e, sektörde bir iş bulabilmeniz için arada e, aracılar var. Ve siz o aracıları doğru seçmeniz gerekiyor. En azından doğru e, araştırmanız gerekiyor.
Ee, geçelim oyunculuğa ben hayatıma değer katmak için yapmak istiyorum diyorsanız eğer, bunun için de yine e, kurs sistemiyle oyunculuk eğitimi veren üç ay e, ya da dört ay gibi ya da en az bir kur üç ay ya da dört aydan oluşuyor. E, iki ve üç, genelde üç kurdan tamamlanıyor. Yani bir yıl içerisinde temel oyunculuk eğitimi e, düzeyinde eğitim alıp aslında sektöre atılabilirsiniz. Çok rahat. Ve e, kendi potansiyelinizde farkındaysanız ve siz farklılıklarınızın farkındaysanız, yani ben bir Kıvanç Tatlıtuğ olmak istiyorum ya da Beren Saat olmak istiyorum ya da ekranda, televizyonda gördüğünüz insanlar gibi olmak istiyorsanız o zaman biraz onlar nereden gelmiş? Biraz onlar kim? Onların farklılıkları ne? Sizinle onlar arasındaki farklılıklar ne? Çok gerçekçi bir şekilde bakmanız gerekiyor kendine, kendinize. Yani bunu yapabilirim, bunu yapabileceğim var. Ya da ben e, ben güzelim, ben yakışıklıyım, ben ekrana yakışırım, ekran yüzüyüm deyip sektöre atılıp bir yıl gibi ya da üç ay gibi, altı ay gibi kısa sürelerde eğitiminizi tamamlayıp direkt sektöre atılabilirsiniz. E, ajans, kast direktörü, menajerlerle bağlantıya geçip e, iş bulma imkanlarınız olabilir. Ama o zaman da dikkat edeceğiniz başka şeyler çıkacak karşınıza. E, çünkü maalesef popüler kültürde yaşıyoruz. Her şey çok hızlı, tüketilmeye çok müsait. Yani bir sanat dalının sektör kısmından bahsederken bundan bahsetmek zorundayız. Çünkü gerçek bu. O zaman e, işin içine para giriyor. İşin içine insan ilişkileri giriyor. İşin içine network giriyor. E, ve gerçekten kolay değil. Sabrınız sınanıyor. Siz işinizi yapmak isterken işinizden öte başka bir şeyle mücadele etmeye başlıyorsunuz. Rekabet etmeye başlıyorsunuz. O zaman gerçekten çok güçlü durmanız gerekiyor. Kim olduğunuz ve kişiliğiniz e, daha görünür olmaya başlıyor. Dolayısıyla bir oyuncu kimliği geliştiriyorsunuz aslında. Biraz eğitim koşullarından bahsettik. Şimdi bu eğitim süreçlerinin birazcık bize kaça patlayacağından bahsedelim <laughs> kabaca. Yani üç aylık, dört aylık bir ilk kuru tamamlamak için kabaca bir iki bin iki bin beş yüz lira gibi bir e, ortalama fiyat var e, sektörde. E, bir yıllık üç kur eğitimini tamamlamak için de dolayısıyla e, sekiz bin on bin e, civarında size patlıyor. Ama bu süreçte ilk kuru atlattıktan sonra <clears throat> e, hemen sektöre bağlanabiliyorsunuz. Hemen iş alma olasılıklarınız olabiliyor. Çok küçük işlerle başlıyorsunuz belki ama hem de sektörle tanışmış oluyorsunuz. Set, set ortamıyla tanışmış oluyorsunuz. Çünkü bir de bu işin hiyerarşisi var. Set hiyerarşisi var, e, ağın ve sektörün kendi içinde bir hiyerarşi var. E, bunu da anlamanız ve oyuncunun bu hiyerarşinin içerisinde nerede olduğu, nasıl durduğu ve nasıl durması gerektiğini de iyi anlamak gerekiyor. E, O yüzden de e, biraz set hiyerarşisinden bahsedelim. Yani yönetmen kimdir? <laughs> Yönetmenin sözü nasıl dinlenir? E, asistanlarla nasıl ilişki kurulur? E, sette bir oyuncu ne yapar? E, rolünü nasıl çalışır? Gibi e, şeylere hakim olmak gerekiyor. Burada da tabii ki biraz insan ilişkileri, insanlarla nasıl ilişki kurduğunuz devreye giriyor. E, bunun dışında A, sektöre bağlandığınız zaman zaten direkt az önce de bahsettiğim gibi e, menajerler, ajanslar ve kast direktörleri, yapımcılar, yönetmenlere kadar giden bir e, duraklardan ve e, hiyerarşi ağlarından geçiyorsunuz. Ve her birinde geçerken, e, bunu bir yönetmen Zeki Demirkubuz workshop'unda söylemişti. Benim için çok e, trik bir sözcüktür. Kendi e, oyunculuk duruşum için de öyle. Bir oyuncu özne olma durumuyla başa çıkabilmelidir. Yani size bakıldığının, e, siz gözlemlendiğinizin farkında olup bunu taşıyabilmek gerekiyor. O zaman aslında yani sizinle ilgilenmedikleri, sadece sizin varoluşunuzla ilgilendikleri, bu işi yapıp yapamayacağınızla ilgilendiklerine baktığını, baktıklarını kabul etmeniz gerekiyor. Ondan sonra aslında birazcık siz nasıl bir oyuncusunuz, ne oynayabilirsiniz, yeteneğiniz ne ölçüde biraz ondan sonra bakılıyor. Ee, audition deneyimleri geçiriyorsunuz. Oldukça fazla. Birçoğu hayal kırıklığıyla da sonuçlanabiliyor ama hepsine deneyim gözüyle baktığınız sürece e, aslında süreçlerden cebiniz dolu çıkıyorsunuz. E, buraya kadar e, biraz özetledik durumu. Eğer tercihlerinizi belirlediyseniz, eğitiminizi aldınız, tercihlerinizi belirlediniz ve mezun oldunuz, işte kısa dönem ya da uzun dönem eğitiminizi aldınız. Hem tiyatro yapıyorsunuz hem de sektöre girmek istiyorsunuz. İlk yapmanız gereken ne? Ee, eğer sektöre girmek istiyorsanız, televizyon sektörüne ağa bağlanmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken bir ajans ya da menajerle karşılaşmak <clears throat> ya da onları bulmak. Onları nasıl buluruz? <laughs> Nerede bunlar? Bu bir havuz, bu bir ağ, bu çok dinamik ve çok değişken bir ağ. Öyle çok e, kesin kriterleri yok. E, internetten yapacağınız çok kısa bir araştırmayla hani güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. E, menajer ya da ajansın çok uzun yıllardır sektörde oluyor olması ve güven veriyor olması ilk e, dikkat edeceğiniz şey olmalı. Bir ismi oluyor olması. Kendi ismi ve kariyeri olan bir ajans ya da menajer ancak sizi e, temsil edebilir. Çünkü bu bir temsiliyet. Sizin bir aracıya ve sizi temsil edecek kişiye ihtiyacınız var. Ee, biz oyuncular gidip bir yönetmenle ya da yapımcıyla Birebir de görüşebiliriz, karşılaşabiliriz. O zaman da çok güven içerisinde sohbet edip kendimizi tanıtabiliriz de. Ama her zaman bir aracı e, yaptığınız işi çok daha profesyonel e, kılan bir şey. Sözleşme meselesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle ajanslarda menajerler birebir ilişki kurdukları için e, çok daha samimiyet üzerinden gelişebiliyor. Ama ajanslarda e, ilk dikkat edeceğiniz şey sözleşme. Önünüze bir tane sözleşme koyarlar. üç yıl yazar, beş yıl yazar, iki yıl yazar. E, asla imzalamayın. Yani siz kendinizi ispatlamış bir oyuncu olduktan sonra ancak bir şeye imza atabilecek, kendinize güvenebilecek düzeye gelebilirsiniz. Yolculuğun çok başındayken kendinizi bir yere ve hiç çok iyi tanımadığınız bir yere üç yıllığına, beş yıllığına emanet etmek çok büyük bir risk. Çünkü süreç içerisinde karşınıza çok daha işinize yarayacak fırsatlar çıkabilir. Sözleşme yapmayın da ne yapın o zaman? İlk önce şu koşulu koyun kendinize. Bana, beni temsil edecek olan menajer ya da ajans e, beni audition'a, beni seçmeye, beni yönetmen, yapımcı görüşmelerine göndermeden e, ve bana küçük de olsa bir iş olanağı sağlamadan, yani benim kendimi e, deneyimleyebileceğimi bir alan, deneyimleyebileceğim bir alan bana açmadan sözleşme imzalamamalıyım. Buna çok dikkat etmelisiniz. Çünkü belki de ilk deneyiminizde göreceksiniz ki gerçekten çok zor. Gerçekten yapamıyorsunuz. Ama oraya bir sözleşmeye imza attınız. Ya da ajansınızın size bu süreç içerisinde davranışından rahatsız oldunuz. E, çünkü insan ilişkileriyle yürüyor ve rahatsız olabilirsiniz. E, eğer tiyatro oyunculuğu seçiyorsanız o başka bir süreç zaten, başka bir yol. Zaten tiyatro oyuncusu olduysanız ekran oyunculuğunu zaten çok kolay yapabiliyorsunuz. E, zaten ağın içerisinde olduğunuz için, etrafınızdaki birçok insan da oyuncu olduğu için çok da zorlanmıyorsunuz. Ama spesifik olarak ekran oyunculuğu seçiyorsanız bunun içinde sinemada var, reklamda var, televizyon diziler de var, seslendirme de var. O zaman çok daha menajer ve kast sistemine dahil olmanız gerekiyor. Kast sisteminin için, içerisinde ise yine başka kriterler var. Yani kadın oluyor, erkek oluyor olmanızla ayrılıyorsunuz. E, saç renginizle, göz renginizle, yaşınızla ilgili ayrılıyorsunuz. Profilinizle e, ilgili ayrılıyorsunuz. Sürekli e, kategorize ediliyorsunuz. Ve sürekli kategorize edildiğinizin farkında olmalısınız. Ve sizin kategorizasyonunuz nedir? Onu iyi bilmelisiniz. Dolayısıyla sizin ekranda ya da oynayacağınız rollerin e, sınırlarını daha iyi biliyorsunuz o zaman. Ve çok da kendinizden çıkmayacak şeyleri beklemeyecek hale geliyorsunuz. Böylece de hayal kırıklığınızı e, birazcık olsun e, minimalize edebilirsiniz. Çünkü e, auditionlara gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve bir süre sonra neden olmuyor, neden olmuyor, ben yeteneksiz miyim diye e, içsel çatışmalar yaşayabiliyorsunuz. Bunları en minimale indirmek için bunun çok farkında olmanız gerekiyor.
Biraz da bu işin e, zor yanlarından ve e, güzel taraflarından bahsedelim. Zor yanlar nelerdir? Uzun mesai saatleri. E, eğer ekran oyunculuğu yapıyorsanız e, sette uzun bekleme zamanlarınız oluyor ve oyunculuğun aslında hep şey derler, büyük bir kısmında aslında beklemeyi bilmek. Eğer tiyatro oyunculuğu yapıyorsanız uzun bir prova süreciniz oluyor. Ama prova sürecinden sonra asıl keyifli kısım başlıyor. Sadece oyununuzu oynuyorsunuz. Ee, ve tabii ki gelir e, dengesizliği. Bazen bir iş yapıp bir anda çok büyük paralar kazanıp sonra uzun dönem bir şey yapama, yapamıyorsunuz. O yüzden e, kendi gelir gider dengenizi kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Orada da bir e, tutumlu olmak ya da hesabınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, güzel tarafları ise e, çok keyifli. İnsanlar tarafından sevgi ve ilgiyle karşılanıyorsunuz. Yaptığınız iş e, çok değerli çünkü insanlara ulaşıyorsunuz. E, insanların sizinle e, empati kurmasından dolayı çok güzel ilgileriyle karşılaşıyorsunuz ve manevi olarak hayatınızı çok e, doyuran bir şey haline geliyor. Hmm, püf noktalarına gelirsek aslında e, birçok püf noktasından içerikte bahsettik ama bir tane bir şey atladım sanırım. O da e, yine söyleyeceğim tek şey e, ekran oyunculuğu için geçerli bu söyleyeceğim şey. Yüzünüzü eskitmemek. Yani hep çok klişe bir laf olarak vardır hayatımızda ama siz de bilirsiniz. Oyunculuk yapmayanlar da bilir. Yüzünü eskitmek ne demek? <clears throat> İzleyicinin e, sizin oyuncu kimliğinizi e, kabul etmesiyle ilgili bir şey aslında. Öyle bir yerde durmalısınız ki seçtiğiniz projeler, içinde olduğunuz projeler öyle projeler olmalı ki e, hep aynı kişi olmamak e, ya da çok uzun süre izleyicinin gözü önünde kalmak e, biraz oyuncu kimliğinizi zedeleyen bir şey olmaya başlıyor. Ve bu işi çok uzun yıllar ve sağlıklı bir şekilde yapmanızı da e, engelleyen bir şey haline geliyor. Eğer tüm bu dinlediklerinizden sonra hayalinizdeki işin oyunculuk olduğuna inanıyorsunuz, birebir görüşmek ve mentorluk almak için bir sonraki adımda canlı buluşmak üzere.